Hoş geldiniz yayına. Merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum Uğur Bey.
Teşekkür ediyoruz. Avrupa'daki gündemi aldık. Küresel piyasalarla dilerseniz başlayalım. Barclays'in bugün bir baktığımızda yorumu vardı. Şu durumda ne Omikron ne de Fed piyasaları etkileyemez açıklamasını takip ettik. Ne dersiniz? Dünden itibaren özellikle Amerika'da endeksler biraz daha toparlanma eğilimi içerisine girdi. Bugün de biraz önce ekranlara getirdik. S&P, Nasdaq ve Dow Jones'ta yükselişler var. Sizce belirleyici ne olacak? Yeni varyant mı yoksa Fed politikaları mı?
Evet, aslında baktığımızda yeni varyantta ilk başta açıklamaları hatırlarsanız o günlerde ciddi şekilde yoğun bir satış baskısı da yaşanmıştı. Özellikle havacılık ve turizm sektörlerindeki hisselerde hatta Brent petrolde de %12, %13'e varan düşüşler yaşanmıştı. 80 dolarlardan bir anda 70 dolarların altına sarkmıştı. Şimdi gelen açıklamalara bakacak olursak yeni varyant tarafında aslında bu kadar da korkulacak bir şey olmadığı gibi biraz daha vakaların hani ölümcül olmadığını biraz daha gribal bir duruma çeviriyor gibi açıklamalar geliyor. Bu da tabii ki piyasaları rahatlatmakta. Özellikle dün havacılık endekslerine baktığımızda bütün dünyada küresel piyasalarda ciddi şekilde toparlama vardı. ABD'de işlem gören havacılık sektöründeki oyuncular ciddi şekilde toparlamıştı. Bunun etkilerini görüyoruz. Bugün de yine uzak doğu piyasalarının pozitif kapatması, yine aynı şekilde ABD piyasalarının şu anda %1,5'a varan yükselişlerde olması, Avrupa tarafında da yine %2'nin üzerinde özellikle Almanya tarafında alımların olması varyantın etkisinin yavaş yavaş geçtiğini göstermekte bizlere. Barclays'in raporunda baktığımızda da burada ciddi şekilde küresel piyasada bir rally devam ediyor. Geri çekilmeler sürekli bir alım fırsatı olarak yaratmakta bizlere. Bu da tabii ki önemli ama önümüzdeki günlerde, önümüzdeki hafta daha doğrusu FED toplantısını bekleyeceğiz. Burada varlık alımlarıyla ilgili biliyorsunuz ki onlar da ikiye bölünmüş durumda. Biraz daha kısalım mı varlık alımını, bitirelim mi daha önce veya boyutunu arttıralım mı şeklinde birçok beklenti var orada da. Bunu önümüzdeki hafta FED'den gelecek olan açıklamalarda göreceğiz ama şu an için küresel piyasalarda risk iştahı devam ediyor. Rüzgar arkamızda. Bizim piyasamıza dönecek olursak eğer, bizim piyasamızda da açıkçası her gün tarihi zirve seviyelerini, rekorlarını kıra kıra devam ediyoruz. 1981 puanlı bir kapanış gerçekleştirdi Borsa İstanbul 100 endeksi. Kısa vadede baktığımızda 2000 seviyesi takip edeceğimiz psikolojik direnç noktası olarak karşımıza çıkacaktır. 2000'in üzerinde 2000-2050 bandı içerisinde hareketlilik bekleyebiliriz. Şu an için küresel piyasalarda yeniden altını çizmek gerekirse BIST'i olumlu etkiliyor. Orada rüzgar bizim de arkamızda diyebiliriz.
2100 puan seviyeleri telaffuz ediliyor. Hazır siz BIST 100 endeksine temas etmişken onu da sormak isterim.
Kısa vadede en azından 2022 yılına girmeden bu telaffuz edilen seviyeler sizce yakalanır mı? Çünkü artık 2000 puan seviyesinin kapısına kadar gelmiş durumdayız. Zannediyorum yarınki hareketle birlikte de 2000 puan seviyesini kendisini atar endeks. Ne dersiniz, yakın vadede bu seviyeler görülecek midir?
Çok haklısınız. 2000 puan seviyesinin kapısındayız. Muhtemelen önümüzdeki günlerde bu hafta içerisinde bu noktayı, bu direnç noktasını küresel piyasalardaki pozitif hareketlilik devam ederse biz de kıracağız diye düşünüyoruz. Bu 2000 puan üzerinde 2000, 2050 demiştim ben kısa vadede ama hani bu noktalarda 2100 seviyesi bile devam edebilir. Önümüzdeki günlerde açıklamaları takip ediyoruz. Özellikle Fed tarafından hiçbir şey gelmezse bu rally devam edecek anlamına gelir küresel piyasalarda. Bu da olumlu etkiler. Biz de yukarı yönlü hareketlerimizi sürdürmeye devam ederiz.
Peki haber akışları hangi sektörleri öne çıkarıyor? Hangi hisselere ilişkin pozitif haber akışı vardır? Ne dersiniz?
Tabii genel olarak aslında burada baktığımızda ihracatçı şirketlerin biraz daha önde olduğunu görmekteyiz. Bu dönemde daha hızlı hareketler ettiğini görmekteyiz. Onun dışında havacılık sektöründe yine keza yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini görmekteyiz. Eğer detaylara girmek gerekirse havacılık sektörüyle bahsetmişken biz öneri listemizde havacılık sektöründe en çok TAV'ı beğeniyoruz. Bunun altını çizelim. Arkasından Türk Hava Yolları'nı. TAV'da geçtiğimiz bu hafta içerisinde haberler açıklandı. Biliyorsunuz ki Antalya'daki havalimanını 25 yıllığına daha kiraladılar. Bu da tabii ki TAV'ın gücüne güç kattı diyebiliriz ve değer kattı. Bundan dolayı da yukarı yönlü hareketlerini sürdürmeye devam ediyor. Sadece bunun etkisi yok tabii ki. Bu çok önemli bir haber akışıydı aslında. Bu ihaleyi alması, 25 yıllığına kazanması %51'ine çok önemliydi. Fakat daha demin de konuştuğumuz üzere Omikron varyantının açıkçası çok fazla etkisinin ilk söylentiler gibi olmaması, bu tabii ki havacılık sektörünü çok rahatlattı. Biz de TAV'da hedeflerimizi güncelledik. 52 lira 12 aylık hedef fiyatı olarak ortaya çıkarttık. Türk Hava Yolları tarafına bakacak isek burada da aslında olumlu seviyeler devam ediyor. 19 seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi. Türk Hava Yolları'nda kısıtlamalar varken bile bize ikinci çeyrekte bunun sinyalini vermişti finansal sonuçlarında. Kargo tarafına hızlı bir şekilde geçiş yaparak bu kasını güçlendirdi ve ikinci çeyrekte birçok dünyadaki küresel piyasalardaki havacılık şirketi hala eksi yazmaya devam ederken, çünkü kısıtlamalar vardı hatırlarsınız ki, ama Türk Hava Yolları bu kargo kasını kullanarak hızlı bir şekilde buna dönüşerek burada nakit yakan değil nakit kazanan bir şirket haline geldi ikinci çeyrekte. Üçüncü çeyrekte de bunu yeniden gücüne güç katarak ispatladı ve çok olumlu finansal sonuçlar açıkladı. Türk Hava Yolları'ndaki bu değişimin devam edeceğini, yukarı yönlü hareketlerin süreceğini öngörmekteyiz açıkçası. Önümüzdeki dönemde tabii ki eğer bu varyant tarafında bir sıkıntı olursa, yenisi çıkarsa veya beklentilerin üzerinde kötü bir hareketlilik olursa vaka sayılarında, bu tabii ki havacılık sektörünü etkileyecektir ama Türk Hava Yolları'nın en azından her şekilde hazır olduğunu görmekteyiz. Bunun dışında bahsettik ki ihracat tarafında güçlü olan şirketlerde yukarı yönlü hareketler görmekteyiz. Bunlardan bir tanesini altını çizmek isterim. Bugün de tavan oldu 14.67 seviyesinde. Şişecam bizim 12 aylık hedef fiyatımız 15.80 burada. Yukarı yönlü hareketler devam ediyor. %65 ihracat yapan bir şirket. Güçlü üretim devam ediyor burada. Kur riski zaten kendiliğinden doğal hedge gibi gözükmekte. Bunun dışında çok ciddi bir birleşme yaşadı geçtiğimiz sene, hatırlarsınız ki senelerde. Buradaki birleşmenin ardından her çeyrek bu sinerjinin karlılığa olumlu yansıdığını da görmekteyiz. Bu da çok önemli tabii ki. Buradaki sinerjinin devam edeceğini, önümüzdeki çeyreklerde karlılığı arttırıcı bir unsur olacağını öngörmekteyiz bu tarafta. Yukarı yönlü hareketlerin yine şişe tarafında devam edeceğini söyleyebiliriz. Bunun dışında perakende sektöründe haber akışı vardı bugün. Bizim de öneri listemizde olan BİMAŞ burada geri alım programı açıkladı. Kabaca 5 milyon lot. Bunun içinde 450 milyon TL iç kaynaklardan para ayırdıklarını söyledi. Bunlar tabii ki çok çok olumlu, şirketlerin bu noktalardan hisse senetlerini geri alım sayesinde toplamaya çalışması hala aslında yatırımcılara şirketlerinin değerlerinin ucuz olduğunu gösteriyor ve şirketlerinin arkalarında olduğunu göstermekte. Bu tabii ki olumlu. Önümüzdeki günler umarım ki gerek de kalmaz. Piyasa bunu kendiliğinden fiyatlar. Arzumuz bu. Ama şirket burada çok net bir şekilde geri alım programını açıkladığını ve şirketinin hisselerinin arkasında olduğunu göstermekte. BİMAŞ için önümüzdeki günlerde pozitif hareketliliği yine devam edeceğini düşünüyoruz. Bizim 12 aylık hedef değerimiz burada araştırma olarak 96 seviyesidir. Bunun da altını çizmiş olalım. Sizin bir sorunuz varsa ben alayım önüne.
Makro veri anlamında baktığımızda biz şimdi küreselden değindiğiniz için Borsa İstanbul'a da girmiş olduk. Makro veri anlamında bugün yurt içi piyasaları sakin de Almanya tarafında yatırımcı güvenini takip ettik. ZÜV endeksi Aralık'ta 31.7'den 29.9'a kadar gerilediğini görüyoruz. Virüs endişesiyle bir gerilemenin olduğunu burada takip ettik. Büyük fotoğrafa baktığımızda peki makro anlamda Avrupa'yı, küresel tarafı sizce önümüzdeki dönemde neler bekliyor olacak?
Güven endeksleri tabii ki çok hızlı şekilde haftalık olarak, aylık olarak değişiyor. Buradaki yaşanan olaylar, haber akışları hızlı bir şekilde değiştirebiliyor ama önümüzdeki haftalarda biraz daha toparlayacağını söyleyebiliriz. En azından şu anki bizim de hani piyasaların fiyatladığı, genel olarak baktığımızda omikron varyantının biraz daha seyrinin düşük geçiyor olması, bu tabii ki orada da güven endeksini toparlayacaktır. Fakat genel olarak burada önemli olan Cuma günü gelecek olan Almanya'da enflasyon verisi, Amerika'dan gelecek olan enflasyon verisi, özellikle Avrupa'daki enflasyon verilerini geçtiğimiz haftalarda sizlerle de konuşmuştuk. Burada çok ciddi şekilde bir enflasyonda artış olduğunu görmekteyiz. Zaman zaman başlıklar görüyoruz. Hollanda'da işte son 35 yılın en büyük enflasyonu, Almanya'da keza yine öyle, ABD'de yine öyle.
Burada enflasyon verilerini daha yakından takip ediyor olacağız. Burada enflasyonda yükselişlerin devam etmesi tabii ki piyasalarda biraz rahatsızlığı oluşturabilir diye düşünüyoruz.
Enflasyona temas ettiniz. IMF'ten enflasyona ilişkin açıklama vardı. Aslında FED Başkanı'ndan ve ECB Başkanı'na baktığımızda enflasyona ilişkin söylem değişikliği geliştirmişlerdi. IMF cephesinden gelen açıklamaya baktığımızda da enflasyon Euro bölgesi için yıl sonu itibariyle düşüşe geçecek açıklamasını gördük. Gerçekten ifade edildiği gibi mi sizce olacak, yoksa bunun süresi biraz daha önümüzdeki döneme sarkacak mı?
Aslında sadece Avrupa için değil, Amerika için de yine bu şekilde konuşmalar var. Sonuçta ikiye ayrılmış durumdalar. Acaba enflasyon geçici mi? Bu anlık çok ciddi şekilde pandemiden kurtulmak için yapılan genişlemeci para politikasının sonucu mu? Yoksa bununla beraber kalıcı olacak mı? Tabii ki bunu önümüzdeki günlerde görüyor olacağız. Buradan şimdi cevaplamak çok doğru ve açıkçası net olmaz diye düşünüyorum. Ama bu şekilde enflasyon verilerinin devam ediyor olması açıkçası Avrupa tarafında sıkıntılar yaratır diye düşünüyoruz. Burada IMF'in bir de bir sözü daha vardı. Onu da hatırlatmak gerekirse hala desteklemeye ekonomileri devam etmek gerekiyor. Çünkü sizin de söylediğiniz üzere aslında bu enflasyonun kalıcı olmayacağını, geçici olacağını, yıl sonunda düşeceğini ama siz hala ekonomileri desteklemeye devam edin kapısında açık bırakıyor. Bunu da söylemiş oldum.
Ata Yatırım Direktörü Murat Barışık. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler.